Ya elden gitti ya, ülke elden gidiyor ha. Bak dolar 13 bin lira, altın 760 bin lira. Asgari ücret 2825 lira. Gençlerin cebinde 10 lira para yok, kafelerde oturarlar ya. Belli bir zümre, sarayda oturanların belli bir zümresi onlar götürüyor işi. 5 tane müteahhiti almış oraya, her birine birer iş davetiyeli veriyor. Böyle bir dünya var mı ya? Daha da bu şeyde hadi bir fiyat farkı çıkarsın normal taşeronlara, ufak müteahhitlere. Çıkarmıyor. Demirin tonu 7400 liradan 10.500 liraya çıktı. Ne yapacak bu adamlar? İşlerini tasfiye edecek dolayısıyla. Yani daha artık Abbas yolcu gidiyor ha. Yani benim şahsi görüşüm yolcudur gidiyor yani ya. Bu bölge de uyanıktır yani ya. Bu bölgeye hiç güvenmesin ya. Bu bölge ona oy moy vermez. Ya Allah yardımcımız olsun ya. Ben gençlere acıyorum.
Peki şu anki durumu düzeltmek için ne yapabilir?
Durum düzelmez. Gelen yani hangi hükümet gelse bir 5 yıl zorluk çeker. Durumu düzeltmek için ne yapacak? İsrafı kaldıracak bir kere. 3-5 maaş alanlara o maaşları kesecek. Yandaşlarını götürüp Turkcell'e bilmem diğer yerlere yönetim kurulu olarak atarsansa 50 bin lira maaş verirsense bu ülke düzelmez. Yani bir namaza gidiyor 100 tane güvenlikçi, 100 tane Mercedes. Böyle namaza mı gidilir yani? Millet de korkuyor konuşa yani. Niye korkacak bir şey yok ki? Beni idare eden gerek bana hizmet ede yani. Çünkü oy veriyorum neticede ona. Oy veriyorum diyorum git orada yaşa. Lokmaların küçült. Yani böyle bir dünya mı var? Lokmayı küçült.
Onlar tam tersini diyor. Siz tasarruf edin, siz lokmalarınızı.
Onlar bize diyor lokmaları küçültün. Kendileri niye küçültmüyor? Yani benim oğlum 35 yaşında zor geçiniyor. Yani onların oğlu bilmem 10 tane gemi almış. Nasıl oluyor bu? Yıllardır çalışıyor. Nasıl oluyor bu? Ya milletin beyniyle artık dalga geçiyorlar. Artık buna bu halk bir dur demesi lazım sonuç itibariyle yani. Bunda siyasi ayrım yapmasın. Vatandaş cebine baksın önce. Geçen sene cebimde ne vardı, bu sene cebimde ne var? Ben bakıyorum emekliler, zavallılar demir paraları saymaya başladı ya. Böyle bir dünya var mı ya? 3 tane arkadaş birbirini bir lokantaya götürüp bir yemek ısmarlayamıyor ya. Çayhanede oturan insanlar ayrı ayrı oturuyor ya. Bak bu ülkeyi ne hale getirdi ki yani Türkiye 7 bölgesinde de her şey fışkıran bir ülke yani. Valla soydular, soğana çevirdiler. Diyecek bir şey yok ki artık. Ha kimin yüzü gülüyor?
Vallahi doğrudur.
Abla bak bir poşet almışsın, yüzün gülüyor mu yani?
Hak veriyorum gerçek.
Gülmüyor. Ben emekliyim, 2600 lira maaş alıyorum.
Herkes senin gibi düşünse Türkiye bu hale gelmezdi.
He. Abla diyeceksin bunu diye korkmadan diyeceksin ya.
Aynen. E zaten herkes korkuyor.
He. He.
Korkmasa zaten doğru.
Yani o yüzden durum iyi değil. Allah gençlere, gelecek nesile yardım etsin derim yani.
Amin. Evlenemiyor. Bu şeyde evlenemem. Kıtlık var. Vallahi kıtlık var. Billahi kıtlık var.
Gençtir, bilmiyor diyor, evlenemiyorum.
Evlenemiyorum burada. Evlensem ne kadar paradır, odur, jat, şudur.
Hele önce bir ekmek alayım ondan sonra.
Bir yağ alamıyorum. Ya 5 milyon olmuş ya. Ayıptır ya.
Yani böyle bir dünya yok yani.
Bilmiyorum, ben yani ideolojiye çevirmek istemiyorum. Çevirirsem daha kötü olur yani. Ben normal yaşamı size anlatmaya çalışıyorum. Bilmiyorum, arkadaşlar daha iyi bilir yani. İdeolojik olarak konuşmuyorum. Cebinize bakın, oy verin.
Cebimiz yanmış, cebimiz.
Cep yanmış ya bir yağ olur mu 100 lira 5 kiloluk yağ?
110 lira abi, 110 lira.
110 liradır diyor. Ya böyle bir diyor. Yani Allah size yardım etsin diyeyim. Peki size ben soruyorum ya, bu ekonomi düzelir mi yani? Bir mesela gezi düzelir mi size soruyorum. İsrafı bitirsin. O israflar kalksın, 3-5 maaşlar kalksın ortadan ya. Ordu Belediye Başkanı 260 milyar para eline geçiyor. Nasıl geçiyor? Bir Turkcell'e yönetim kurulu atamış. Bilmem doğalgaza yönetim kurulu 260 milyar, vatandaş 2,5 milyarla parayla geçinmeye çalışıyor. Yani Allah bu millete yardım etsin. Durum vahim. Yani kötü demiyorum, vahim. Yani çığırından. Ama ucu herkese dokunur ha. Fakirlik arttıkça ucu herkese dokunur. Çünkü aç kalan insan gelir diğerine sataşır.
Şu anda da dokunuyor.
Der kardeş hele o ekmeğin bir bölüşelim. Yine bizim bu bölgede bölüşme var. Batı'da o da yok. Ya biri öldüğü zaman bir gazete atarlar üstünde, yanından geçer. Ama bizim bu bölge böyle değil yani ya. Yani ne diyeyim de artık diye. Yani lafın bittiği son noktadır yani ya. Hiç kimsenin yüzü gülmüyor kardeşim. Millet korkuyor konuşmaya yani ya. E niye korkuyorsun ki yani? Konuş. Ya uyanın artık, bilmiyorum daha. Söyleyecek bir şey yok. Teşekkür ederim.